İşsiz İkili kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir deneyimiz var. Ee, ha, zaten hemen deneye geçeceğim. Ne olduğunu anlatacağım size. Ama bir şey söyleyeceğim. Artık çok daha fazla deneyle sizin karşınıza geleceğim. Çünkü artık videoyu bir kere durdurup daha sonra tekrar başlatmayı da buldum ben Apple kullanmama rağmen. Bu yüzden e, zaten ona yönelik bir video olacak bu. Hemen deneye geçelim. İnşallah kameradan da gözüküyorsa bu, e, bu bardağın içi su dolu, bu bardağın içi e, boş arkadaşlar. Şimdi ben bu suyu bu bardağın içine geçireceğim. Peçete yardımıyla arkadaşlar. Tabii bunun olması biraz uzun sürüyor. Ona yönelik demiştim işte, yani anlayacaksınız zaten. İlk olarak e, peçetemizi şurada doluyoruz. Yanlış yere koydum ya bu arada, yer yok yani. Sonra bu peçetemizi bir tarafı dolu, bir tarafı boş bardağa gelecek şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Bu deneyin olması biraz uzun sürüyor. Ama bu bardakta e, e, buz bardağın suyu eşi, eşitlenmesini umuyorum arkadaşlar. Yani eşitlenmese de bu bardak biraz dolacak. Ee, sizinle tekrar e, bir, bir, e, bir, biraz sonra sizinle tekrar beraber oluruz. Bunun olmazsa on dakikaya yakın sürer arkadaşlar. Bir de bunun ben üç bardaklısını bir sonraki dediğim videoda söz veriyorum yapacağım. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, deneyimiz sürüyor. Eğer dikkatli bakarsanız, dur ya da dikkatli bakmanıza gerek yok. Yaklaştırayım. Şu an tık tık damlıyor arkadaşlar. Bir beş altı dakika oldu şu an. Ama daha deneyimiz sonuçlanmadı. Bir arada gireyim dedim yani size. Şey gibi olmasın yani, havadan doldurmuş gibi gözükmeyeyim bu arkadaşlar. Ee, deneyimiz devam ediyor. Yine sizinle olacağım. Arkadaşlar az önce bir aksaklık oldu. Boş olan bardak devrildi. İçinden kavisli olduğu için su dökülmedi. Ama şimdi oynayınca buradan su alıp buraya döktüm zannetmeyin. Ha, buradan da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi su çok azaldı. Peçete yetiştiremedi su. O yüzden biraz su ekleyelim. Şimdi ekleyelim hemen. Deney sandığımdan uzun sürdü vallahi. Yine bay bay. Evet arkadaşlar, deneyimiz sonuçlandı. Ee, peçeteyi de alalım. Yani yine de su dolmuş gördüğünüz gibi. Alarmım da çaldı, özür dilerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.